Batı Trakya Türk halkı, Lozan Antlaşması ile sağlanan müftü seçimi hakkına sahip çıkmak için bir kez daha demokrasi mücadelesi vermeye hazırlanıyor. Ali Naci Karaca'nın Lozan adlı kitabında da ayrıntılarıyla bahsedilen bu haklarla Batı Trakya'da Türklerin kendi müftülerini seçmesi öngörülmüştü. Yunanistan'ın baskılarıyla bölgede şu an hem seçilmiş müftüler hem de atanmış müftüler görev yapıyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı uzun süredir merak konusu. Bir televizyon programına katılan CHP lideri Kılıçdaroğlu'ndan konuya ilişkin dikkat çeken bir açıklama geldi. Altılı masayı işaret eden Kılıçdaroğlu, "Benim ismimde uzlaşılırsa ben de hazırım" dedi. Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması için geri sayım başladı. 25. Altın Güvercin Beste Yarışması'nda 10 finalist eser kıyasıya yarışacak. Sunuculuğunu Okan Bayülgen'in yapacağı ve Sertab Erener'in sahne alacağı Altın Güvercin final heyecanı Kuşadası Özel Türk Stadyumunda gerçekleşecek. Altın Güvercin Beste Yarışması 11 Eylül Pazar akşamı saat 20.30'dan itibaren Number1 Türk TV'den canlı olarak yayınlanacak. Bu yıl 79. kez düzenlenen Venedik Film Festivali tüm hızıyla sürüyor. İddialı sinemacıların son filmleri Büyük Ödül Altın Aslan için mücadele ediyor. Irina Shayk, Stella Maxwell, Alina Baykova ve Gresa Hoti bu yıl festivalin kırmızı halısına damga vuran sırtı açık kıyafetler giydi. Ünlüler bu kıyafetleriyle festivalin en çok konuşulanları oldu. Ünlü markaları peşinde koşturan Dilan Çiçek Deniz, Armani Beauty'in davetlisi olarak Venedik Film Festivali'ne gitti. Deniz, festivalin ana sponsorluğunu üstlenen markanın ağırladığı ilk Türk konuk oldu. Oyunculuk kariyerine İtalya'da devam eden Can Yaman, bu yıl Venedik Film Festivali'nin davetlisiydi. 32 yaşındaki oyuncu, törende en iyi uluslararası aktör ödülüne layık görüldü. Can Yaman, adının bir dönem aşk dedikodularına karıştığı Francesca Chillemi ile birlikte festival alanına tekneyle geldi. 91. İzmir Enternasyonel Fuarı çim konserleriyle müzikseverlerle buluşmaya devam ediyor. Etkinlikte bu akşam Gökhan Tepe sahne alacak. Ayrıca festivalde Number One standına gelenler de sürpriz hediyelerin sahibi olacak. Son olarak Erşan Kuneri dizisiyle hayranlarının karşısına çıkan Cem Yılmaz'dan yeni film müjdesi geldi. Cem Yılmaz filmin kadrosunu da açıkladı. Kadroda Nilperi Şahinkaya, Zafer Algöz, Celal Kadri Kınoğlu, Bülent Şakrak, Özge Özberk ve Ahsen Eroğlu yer alacak. Afyonkarahisar'da düzenlenen Dünya Motocross Şampiyonası'nın final yarışı, Bitçi MXGP Türkiye ile aynı anda yapılan Türkiye Motofest konserlerinin finalinde Ajda Pekkan sahneye çıktı. Dünyanın dört bir yanından gelen spor tutkunları süperstar Ajda Pekkan'la unutulmaz bir gece yaşadı. Pekkan, dünden bugüne unutulmaz şarkılarını seslendirdi.
Cumhuriyet tarihinin ilk kadın yüksek mimar mühendislerinden ressam Bedri Baykam'ın annesi Mutahhar Baykam hayatını kaybetti. 5 aydır sağlık sorunları nedeniyle yaşam mücadelesi veren Mutahhar Baykam, 94 yaşında hayata gözlerini yumdu. Sertab Erener, Kırık Kalpler albümünde yer alan Olsun şarkısıyla Spotify'ın Top 200 listesinde tüm zamanların en uzun süre listede kalan kadın sanatçısı olarak zirveye yerleşti. İzmir Gündoğdu Meydanı'nda 9 Eylül Cuma günü gerçekleşecek Tarkan konseri için kordondaki balkonlu evler geceliği 100 dolardan başlayıp 500 dolara kadar kiraya veriliyor. Bölgedeki emlakçılar gelen taleple ilgili telefonlar susmuyor açıklaması yaparken neredeyse tüm balıkçı teknelerinin de aynı gün için kiralandığı belirtiliyor. Akşam saat 7'den gece 12'ye kadar kiralanabilecek tekneler için verilen fiyatsa 8.000 TL. Top Gun Maverick, Ulusal Sinema Günü'nün ardından başarılı bir hafta sonundan sonra gişe saltanatını sürdürüyor. Tom Cruise liderliğindeki devam filmi, tüm zamanların en çok hasılat yapan 5. filmi olarak Disney ve Marvel'ın hit filmi Black Panther'in yerini aldı. Öte yandan ünlü aktör, Görevimiz Tehlike 8 filminde de 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir uçağın tepesinde uçarken görüntülendi ve yürekleri ağza getirdi. Emily Ratajkowski, kocası Sebastian Bear-McClard'dan ayrıldıktan sonra oğlu Sebastian ve köpekleriyle sahilde stres attı. Denizin ve güneşin tadını çıkaran ünlü model, kırmızı bikinisiyle de göz doldurdu.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, kulüplerin TFF ziyaretinde Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'a espriyle takılırken ortaya keyifli bir diyalog çıktı. Koç, Timur'a ne para harcadın ya diye takılırken Timursa buna yanıt olarak harcamadım da öyle görünüyor dedi. Fenerbahçe Avrupa Ligi B grubu ilk maçında yarın Dinamo Kiev'i ağırlayacak. Teknik direktör Jorge Jesus maçta golcüler Joshua King ve João Pedro'yu birlikte oynatacak. Galatasaray'da beklenen transferde sona gelindi. Kaan Ayhan ve Icardi'nin sağlık kontrolünden geçip imza atması bekleniyor. Böylece stoper ve forvette sorun kalmayacak. 18,5 milyon euro karşılığında Lille transfer olan Yusuf Yazıcı 3 sene sonra yuvasına geri döndü. Bordo Mavililer 25 yaşındaki futbolcuyu bir sezonluğuna resmen kiraladı. Yusuf da kendisini yeniden Trabzonspor'a bağlayan sözleşmeye imza attı.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.